Başkanım şöyle yaklaşıyoruz da tabanı gözükmüyor. Şöyle bak hele.
Şuraya kadar gelir.
İçeri açıyor. Belki de şu an bizim buralardan arı var.
Bir telefon
Lan ne güzel yeri de hazırlamışım. Vay ismemin var.
Emine girme abi. Tarla tamam. Yine şanslısın. Şanslısın. Sürürken bir de düşebilirsin.
Ya bu ayrı bir konu.
Çözüm buluruz ya. Çok şanslı bir adam. Televizyona çıkacak.
Gel.
Fazla gelme.
Ben ölürsem Hüseyin'de 50 lira alacağım var, haberiniz olsun.
50 milyar hele.
Gücü öldü gele.
Yanaş yanaş daha biraz daha.
Ulan zayıf bir adam.
30 katlı bina görebilir mi?
Çok bucağı yok ya.
He? Abi çok çok bildiğin var diye düşünüyoruz.
Var da genişliği ne kadar işte o önemli. O genişlik aldatmaz sizi. Buradan çöktüm genişler o.
Tabanı. Çok tehlikeli. Allah korusun.
Başkanım şey değil bak yanın
Gitti işte.
Şu attığımız şeyler toprak olmuş olsa ona şey yapar.
Şimdi önceleri televizyondan duyduğumuz kadarıyla Konya Ovası'nda, Konya ve Karapınar civarında olan obrukları televizyonda izlerken şimdi kendi köyümüzde de oluşmaya başladı. Bu yeraltı sularının çekilmesinden dolayı oluştuğunu söylüyor işte bilir kişiler. İnşallah en kısa zamanda Göksu projesinin buraya gelen kanalının Hotamış Havzası'na akmasını, o da yeraltı su seviyesinden yükseltirse bu obrukların oluşmayacağını düşünüyoruz. İnşallah yetkililer en kısa zamanda bu obruğa müdahale ederler. Söyleyeceklerimiz bu kadar işte.
İnceleme yaptınız, AFAD da inceledi. Kaç metre derinlikte burası?
Şu anda derinliğini göremiyoruz çünkü ağzı dar, tabanına doğru genişliyor. Yaklaşıp da derinliğine bakamadık ama tahminen 70-80 metre civarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Bu bölgede ilk defa böyle bir obruk oluyor.
Evet.
Şu anda köyde tedirgin etti mi sizi?
Tabii burası yerleşim alanımızda da yakın bir yerde. Burada hayvanlar, insanlar veyahut ki çocukların kolay ulaşabileceği bir yerde. İnşallah ileriye dönük bir can kaybı da yaşanmaz.
Evet, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'yi besleyen Konya Karaman Ovası'nda artık opruklar sürpriz olmuyor. Her gün bir opruk duyuyoruz. Geçtiğimiz günlerde Aksaray'ın Eskil ilçesinde meydana gelmişti. Bugün de Karaman'da. Tabii Karaman'da opruğa son yıllarda hızla alışmaya başladık. Eskiden Karapınar'da duyuyorduk. Biliyorsunuz Karadağ'ın öbür tarafında Karapınar ilçemiz var Konya'ya bağlı. O burada yaklaşık 500 üzerinde opruk vardı. Karadağ'ın bu tarafında Çumra ile Karaman tarım arazilerinin birleştiği noktada da bir yerleşim alanına, köye yakın bir yerde opruk oluştu. Çok ürpertici bir opruk. Ben daha tarihinde ilk defa bu kadar derinliği olan yaklaşık 80-100 metre civarında derin olduğunu düşünüyoruz. Opruğun bir özelliğini daha gördük. Her ne kadar açısına baktığımız vakit bir 10 metrekarelik alanda bir delik olduğunu görsek de yaklaşık çap olaraktan ortalama yaklaşık her bölgeye gidişinde 30-40 metre bir çap olduğunu gördük. Çok devasa bir opruk olduğunu gördük ve bu bölgede ilk defa bu şekilde büyük bir opruk oluştuğunu gördük. Tabii bunun ana nedenine baktığımız vakit yeraltı sularının bitmesi, oluşan mağaraların opruk şeklinde gelmesi. Biliyorsunuz burası Türkiye'nin önemli ovalarından biri. Bu bölgenin özelliği eski göl yatakları, meşhur Süleyman Hacı Gölü'nün olduğu noktadayız. Artık göllerin bittiği noktada, suyun bittiği noktada opruklarla karşı karşıyayız.